Biri gitti. Bomba.
Flash atacağım.
Sağ ol.
Görecekler.
Hazır. Bomba!
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Bak kapıda.
Bugün çok parça tesirliyim.
Arkana dikkat et. Arkana %100 gelecek biri.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Söndü. Daha da kalmadı.
Onur bu ne kanka?
Gördün. Görürsün kanka. Tek verirsin. İnfa verirsin.
Orada.
Yapma.
Bomba dostum yolda. Bomba!
Spike C'de düştü.
Yes be!
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Kaldı bomba. Hadi
Spike ortada düştü. Biri gitti.
2 2 2 var. 2.
Bir düşman kaldı.
Bir tane yakın.
Saçmalama kanka.
Hadi al.
Spike düştü.
Spike bende.
Arkaya bak.
Bomba!
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ölme oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Buldum seni.
Diyorsunuz.
Kabus bitti.
Spike A'da düştü.
Daha da kalmadı.
Geliyor.
Bomba! Güm.
Dolduruyorum.
Oha yuh!
Devam devam devam.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Ba! Bomba!
Spike A'da düştü.
Yakar!
Bomba dostum yolda.
Spike A'da.
Patrick!
Geç burada lan. <laughs> Ne yapıyorlar burada?
Spike burada yardım.
Arkana gelecekler.
Spike
İki tane.
Yes be!
Bay bay. Bir düşman kaldı.
Aa,
Nice.
Marshall Show.
alırdınız belki.
Nice nice team nice.
Dolduruyorum.
Ha! Ultim hazır.
Amaç.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor?
Üçü gitti. Yük yetersiz. Patlatıyorum.
Çaktım.
Helal.
Patrick!
Hadi birisi koş.
Lan kim burada?
Yes be!
Zorbanın işi daha bitmedi.
Buraya dikkat, buraya dikkat, şuraya dikkat.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikim, adam yakaladı beni.
Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka yarısını çözdüm. Çözdüm ben.
Şey ben mi? Canım 120 az, çok az.
Görevin daha bitmedi. Ultim hazır.
İçinde lan, cage'in içinde.
Daha da kal.
Onun öldü. Bir düşman kaldı.
Ultim hazır. Birazdan kendime gelirim.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Burada ses yok.
Görüşürüz.
Çok net. Biri gitti.
Çözsene.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
Eğlenmeye hazır mıyız? Güm.
Lampa var. Lampa var.
Bir düşman kaldı.
Lampa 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 last lampa.
Spike A'da düştü.
Lamba da hala lamba.
Ne görecekler ki?
Bizim Omen'da
Kanka omununu sikeyim, bir bırak omunu artık ya.
A var. A var.
Bir düşman kaldı.